Kızlar buyurun sıcak çikolata. Mutluluk hormonu salgılatır.
Hocam yanacaksınız.
Bir şey olmaz. Ben yanmışım zaten.
Hocam bizim sorunumuz belli de size ne oldu?
Erkekler işte Asya'cığım. Büyük küçük fark etmiyor bunlar. Hepsi aynı.
Değil mi? Çok kırıcılar.
İlgisizler.
Ve asla hatalarını kabul etmiyorlar.
Asla.
Kızlar. Gelin bir konuşalım bakalım.
Ben de mi?
Yok sen değil. Hadi.
Bizim onlarla konuşacak bir şeyimiz yok hocam.
Aynen öyle hocam.
Size soru sormadım. Rica da etmedim. Hadi.
Hocam bu haklı davanızda yanınızda olmak çok isterdik. Ama durum mühim galiba. Biz kaçtık.
Gidin hadi. Sen değilmiş. Kaba adam.
Kaba mı?
Kabalar. Lütfen yani öyle dediler. Hiç bakışmayın. Hak etmişsiniz. Çatır çutur kırmışsınız kızların kalplerini ya.
Senin şu kalbi kırıklar kulübü yüzünden pençeye rezil olduk ya. O nasıl dalga geçmekti?
Vallahi mı? Bak buna kızarım işte.
Geçin şöyle. Şöyle geç. Evet. Anlatın bakayım derdiniz ne?
Hocam bu bana hırslı dedi.
Bu mu?
Değil misin?
Ya haydi buyurun. Asya haklı hocam.
Asıl İskender haklı. Turnuvaya iki gün kaldı.
Olsun. Ben yine de özür bekliyorum.
Ben de öyle.
Kavgayı büyüten onlar hocam. Kulübe gelmediler.
Gelmemizi istemediniz.
Biz mi istemedik? Yalan.
Ya Arda sen de bir şey desene.
Vallahi beni hiç karıştırmayın, bezdim ya.
Yeter! Ne oluyor size? Karşımda duran kendi çocuklarım mı? Ben tanıyamıyorum artık sizi. Başka yere bakmayın, birbirinize bakın. Herkes karşısındakinin yüzüne baksın. Haydi. Hemen!
Arda, bir taraf mı seçsen artık?
Konuşma! Az önce yeteri kadar konuştunuz. Şimdi sadece susun ve birbirinizin yüzüne bakın. Ölçüsüz bir dil, kullandıkça keskinleşen bir alet gibidir. Belli ki siz de birbirinizle konuşurken öfkenize hakim olamıyorsunuz. Ölçüsüz davranıyorsunuz. Birbirinizin canını yakmışsınız. Madem ki dilinize hakim olamıyorsunuz, olana dek konuşmak yok. Karşınızda duran bir yabancı değil. Karşınızda gördüğünüz öfkeli yüz kendinize ait. O yüzde gördüğünüz kızgınlık, kırgınlık, pişmanlık, her ne varsa size ait. Karşınızda duran sizin dostunuz. İyi bir dostu olanın aynaya ihtiyacı yoktur. Sizin de karşınızda duran bir ayna, yani kendinizsiniz. Belli ki birbirinizi kıracak şeyler söylemişsiniz. Ama bence birbirinizi yanlış anlamışsınız. Mevlana der ki, insanlar seni yanlış anladığında dert etme. Duydukları senin sesin, fakat aklından geçirdikleri kendi düşünceleridir. Şimdi herkes yayını alsın. Haydi.
Arda ne yapıyorsun? Bu benim yayınım.
Hayır benim.
Konuşma! Düşüncenizde, dolayısıyla dilinizde dengeyi bulana dek konuşmak yok. Birazdan sizi yalnız bırakacağım. Siz de düşüncenizi toplamak için atış yapacaksınız. Bu esnada sizden istediğim iç dengenizi ve şu sorunun cevabını bulmanız. Kafanızdan geçen öfkeli sözler karşınızdakine mi ait yoksa kendi kendinize söylediğiniz şeyler mi? Anlaşıldı mı? İyi. Hadi bakalım.
Hey çocuk, sana bu şarkım, dön bak sözlerime. Yönünü bilmeyen ok gitmez hedefe. Geliyorlar, dikkatli bak. Kendine güvenen şu ekibe. Göreceksin mavi ay doğacak gökyüzüne. Tozkoparan, tozkoparan. Var mı ondan uzağa atan? Tozkoparan, tozkoparan. Var mı ondan uzağa atan? Yok. Yayımı gerdim, kaç kez attım. Emin adımlarla gitmek için ileri. Okçuluk bize miras ve alın teri. Hedefi vuracaksın ve duracaksın. Sen şımarırsan.